Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmalarım sizlerin de yapımını çok sıklıkla sorduğunuz, benim kolyelerimde, küpelerimde, bilekliklerimde bolca kullanmış olduğum bu kordonlar. Yapımı çok basit arkadaşlar. Çok da çabuk ürüyor. Birazdan çalışmaya başlayacağız. Bakın bu kordonlarla tasarladığım farklı farklı kolyeler. Antik oyalarla bütünleştirdiğim. Yine bu şekilde kullandım. Her türlü tasarımınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kordon. Her rengini örmüşüz. Kolyelerde çok güzel, natürel bir gö-, e, görünüm elde ediyor. Bakın farklı farklı şekillerde kullanmışım bu kordonu. Böyle bir kelebek kolyede bu şekilde. Bakın bunları da ördüm. Daha doğrusu annem ördü bunları. Çünkü benim annem benim en büyük yardımcım bu işlerimde. Bu hapishane işlerimi hepsini annem örüyor. Anneciğim benim her türlü destek oluyor. Şunları bileklik için küçük küçük ördürdüm. Bunlar bileklik için. Şu minnoşlar ufacık ufacık küpelerde ya da kolyelere uç aksesuar, sallantı olarak, aparat olarak kullanmak üzere. Minik minik ördürdüm. Böyle örüp örüp atıyoruz bir kenara, sonra tasarımlarımızda kullanıyoruz. Evet. Kordonumuzun yapımına başlayalım arkadaşlar. Çok basit. Bunun için bir ip, kum boncuk, istediğiniz, dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bu kadar. Evet, başlıyoruz şimdi.
Bir zincir atarak başlıyorum. Birkaç zincirle sıkı sağlam olması için başlangıcında birkaç zincir çekiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz boncukların sayısını. Ben genelde sekizli ya da altılı yapıyorum. sekiz tane kum boncuk alıyorum ve büzüyorum. Araya zincir çekmiyorum. Araya zincir çekmeden tekrar sekiz tane boncuk alıp kapatıyorum. sekiz tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Biraz sıkı yapın ki arkadaşlar arası böyle geniş geniş bol bol durmasın. Tok güzel böyle dolu dolu dursun. sekiz tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. sekiz tane boncuk kapatıyorum. Yavaş yavaş yapalım. sekiz tane boncuk başını dolayıp kapatıyorum. Araya hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü zincir çektiğiniz zaman arada boşluk boşluk olur. Dolu dolu bir görünüm olmaz. Hiç zincir çekmeden sekiz boncuk alıyorsunuz. Ya da siz e, kaç sayıyla yapıyorsanız altı olur, on olur. Ben sekizli yapıyorum. sekiz boncuğu aldım, kapattım. sekiz boncuğu aldım, kapattım. Bakın oluşmaya başladı bile. Bunu bütün çalışmalarınızda küpe, bileklik, halhal, kolye, her türlü çalışmalarınızda rahatlıkla kolayca kullanabileceğiniz bir model. Çok basit yapımı. sekiz tane boncuk kapatıyorum. sekiz tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Çok zevkli yapması. Hem terapi misali elinize aldığınızda vaktinizi güzel geçirtiyor.
Bu çok güzel bir renkmiş ama bu boncuğun rengi böyle değişik bir yeşil, metalik. Fırınlanmış kum boncuk diyorlar sanırım bunu. Ben tüm malzemeleri toplu aldığım için her türlü rengim mev- malzemem mevcut. Özellikle şu pandemi zamanında annem bunlarla evde çok iyi vakit geçirdi arkadaşlar. Hem bana yardım oldu, katkıda bulundu. Hem de kendisine terapi oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok çabuk, o kadar kısa sürede bitiyor ki. Bir süre sonra zaten çok hızlı yapmaya başlıyorsunuz. Yalnız tığınızdan ipin ucunu sakın kaçırmayın. Kaçırırsanız yakalaması çok zor. Başa kadar birdenbire sökülüveriyor. Benim çok başıma geldiği için. Evet, sekiz boncuk kapatıyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz. Şimdi ben bunu çalışırken mesela aklıma bir model geldi. Belki onu yapabilirim. Çünkü aynı renk örülmüş hapishane işi kordonum var. Hemen hemen aynı tonlarda işlenmiş bir motifim var. Onlarla güzelce bir kolye yapabilirim. Yaparsam paylaşırım zaten sizinle Instagram hesabımda.
Evet. Ben boncuğu az kullandım şu anda. Hem size göstermek için video çok uzun sürmesin diye. Hem de bir bileklikte ya da küpede kullanırım diye kısa yaptım. Tabii annem bunu on iki diziyi bir e, kum boncuk paketinde on iki dizi oluyor biliyorsunuz. on iki dizinin hepsini birden bir ipe geçiriyor. Hepsini birden toplu örüyor. Yani bir, e, büyük ihtimalle ta, tahmini bir, bir buçuk, bir metreyi kesin aşıyor. Evet, bitirdim. Kapatıyorum. Bu şekilde. Bakın aynı renkli annemin ördüğü bir hapishane şim var. Kordon. Şu uçta ne kadar uyumlu olacak buna. Çünkü içinde sanki onun benzer renkler var. Böyle bu şekilde. Evet, bu şekilde tasarımlarım doğaçlama çalışarak, hayal ederek ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mesela şöyle uçlara sallantılar yapabilirim. Mavi koyabilirim. Böyle. Çok zevkli çalışması arkadaşlar. Bugünlük ben bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.